Hepinize günaydın Zargonyan izleyicileri. Gene burada bir facia ile karşılaşacağız gibi. Şu anda Warwick girdim. Bakalım oynayabilecek miyim? Ama Warwick kolay gibi de karşıdaki rakipler biraz zor. Bakalım ne olacak. Çünkü Yasuo'su olan var.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Yani öyle işte bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hepsi Elosu benden yüksek. Şey girdiğim için muhtemelen.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Dereceli giremiyorum. 30 seviye değilim daha. Ya aslında ben LoL kanalı olmak istemiyorum ama baktım bu LoL eğlenceli. Biraz da girmek istedim. Şuna bir yardım edebilir miyim? Mesela bu ne bu? Tuhaf şey. Bu biraz zor gibi çünkü bunun 70K'da şeyi vardı.
Minyonlar harekete geçti.
Neyse tamam, bu çıksın. Takım da aynı. AD oynayayım ya. Terimleri de öğreniyorum yavaşça. Bir de bu Warwick'i seviyorum çünkü can alıp duruyor. O yüzden güzel bir karakter. Genellikle AP vuruyor. Acaba AP mi alsam? Yok be, ben bildiğimden çıkmayayım. Şurada bir savaş dönüyor. Şuraya git. Savaş mağduru. Gazi oldu biri. Hadi ya, şu Yasuo'yu alamadınız mı? Alt tarafı 50K 70K falan. Evet. Bakalım şuraya. O zaman bu geldiğine göre onun karşıdaki şeyleri var. Anlayın işte arkadaşlar ya. Vur hadi. Onun karşıdaki ne diyeyim ya. Mesela bunlar falan var işte, bosslar ne diyeyim. Mavi gözcü, ha tamam. Kırmızı gözcü falan filan var yani. Yolun kırmızısını alalım. Alabilirsek hemen. Şuradan bir döneyim. O şu an birden bir tık geride galiba. Tak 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 tak.
Hızlıca dönmek için yapıyorum da yani. Heh. Oğlum geri lan bizden.
Bir rakibi katlettin.
Gel lan sen de bakayım. Ne oldu? Allah kahretsin. Bunu alabilir miyim? Alırım lan. Şöyle skor atayım. Alamam.
Bir rakibi katlettin.
Aldım lan. Bu karakteri çok seviyorum ya. Çok kolay çünkü. Şunu da ittireyim hazır adam yokken. İttirmeyeyim. Bunun şeyini çalayım. Adamlar hep öyle yapıp duruyor çünkü. Yok ki. Adam almış. Tamam, şimdiden dakika 4'ten 2 kill'imiz oldu. Tuhaf şeyler çıkıyor. Tamam, çık. Hemen al bunları. Bir gitti. Hazır canları azken de alıyorum ben. Vallahi Warwick gelirse yok ederim ben diyeyim. Kolay ya bu. Bu oyun aldık gibi. Yavaşça gelişiyorum farkındaysanız.
Takımından biri katledildi.
Tamam, şurada canı iyileşsin.
Bir rakip katledildi. Rakip ikiledi.
Orada bize ulti atmıştı Yone. Kendi gitti. Güme gitti. Farkında değil yani. Tamam. Ben şimdi şuradaki Warwick'i bir yemeye çalışayım. Benim sularda geziyor. Ejderi mi alacak? Aha. Gel lan buraya. Hadi. Oo tamam. <laughs> Tamam, bir tane katlettim. Tabi seriye bağlayacağım oğlum. Lan yedim lan, gider ayak şey yedim. İyi ki karşımda şey yok. Shaco falan aslında olsa daha kolay olurdu ya. Çünkü hem canı az, hem zaten ben can yeniliyorum. Shaco'da öyle bir şey göremedim daha. Bismillah. Şöyle biraz daha hasar vereyim. Heh. 101 yaptık ya. Şimdi bir daha hasar verince kaç alacak acaba bu? 126. Ha, ne kadar hasar verirsek o kadar fazla şey yapıyoruz. Can alıyoruz. Tamam. Evet evet. Her vuruşta 25 canlı alıyoruz. Zaten ben şimdi şunu alayım. Gideyim. 3 kulemiz beleşten geldi. Abi direkt şey yapabiliyorum lan. Ha, şurada bir eşya seti hazırladım ben. Bunu alayım, bunu alayım. Üçlü kuvvetten de şunu alayım. Tamam, devam.
Takımından biri katledildi.
Bir de diğer Warwick'e bakalım. Daha adam çizme almış. Benim aldıklarıma bak. O büyük yanlış yaptı çünkü... Hemen ben de bir döneyim. Büyük yanlış yaptı çünkü gitti adam Yasuo'ya dalmaya çalıştı. Oradan biraz hasar yedi. Sonra orman dönmedi. Buradan da ders çıkarmam lazım çünkü ben de bazen unutuyorum orman dönmeyi. Fark ediyorsunuz arkadaşlar. Eğer bu kanalı sevdiysen abone olup beğenmeyi unutma lütfen yani. Çünkü gurur duyuyorum yani, bir abone geliyor, mutlu oluyorum, seviniyorum. Çok zor bir şey değil ya. Bir tane abone olsan, beğensen bile o kadar yani. Patlat patlat patlat.
Bir rakip katledildi.
Hadi be. Şu yeleği tekrar gideyim alayım.
Takımından biri katledildi.
Çok yüksek seviye olmamışsa. Alınır alınır.
Bir rakip katledildi.
Şunu alayım. Git şuradan şuna.
Takımından biri katledildi.
Aa, ejdere gideyim, ejdere. Ve şunu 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 gideyim.
Bir rakip katledildi.
Dur, benim kayıp olduğunu mu söylüyor? Ha, kayıp oldum. Evet. Aha. Evet, bir. Şey, yardım edeyim. Geliyorum abi.
Neredesin Yone? Ulti at. Yok. Ultiyi beklet. Ne yapıyorsun abi? Nerede lan o? He tamam. Ben almışım zaten. Tamam geri gidiyoruz ya. Allah Allah. Kilini mi çaldık? Ben olmasam ölüyordum. Evet şuradan gideyim. Şunu al. Bu arada biraz ona yardıma gidemem. Oğlum sen nereye kadar geldi? Aha. Ah. Hadi lan. Suyun altına git ya. Ne yapıyorsun abi? Alanını satayım ya. Heh aldım, gördün mü? Neyse 4-5-1. Ben neredeyim? 5-1-1. Ah ya 700 altın kazandırdım adama ya. Şimdi öyle bir şey olamayacak çünkü ikisini birden alacağım. Artık alan hasarı da vuracağım. Bunu da kullanırsam evet. 20 saldırı yetenek saldırı hızı tabii ki bu. Saniyede bir kere vuruyorum. Şunu güçlendir. Hiçliğin ağzında iki tane almışım. Nasıl yani? Ormandan pat küt alacağız artık. Alan oluştu etrafında. Al şunu. Direkt adam gördüm mü koşmaya başlayacağım çünkü onlardan bayağı öndeyim yani. 8 seviye oldum bir ormancı olarak. Tamam vurduk. Aha. Gel lan buraya. Sen değil mi bu? Beni öldüren. Gel lan buraya. Yok yok dur dur. Geri çek. Aha ananı satayım. Ha ne yapıyorsun? Nerede bu? Tamam abi ya bu aldı zaten. Adam helal olsun. Bu ne lan? Adamı burada yakalamış. Ulan Yasuo. Hadi şunu da ormanımı çal.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aha. Aha gel buraya.
Ananı satayım ya.
Takımın bir kuleyi yerle
Helal olsun.
bir rakip katledildi.
Tamam, o benden korkak baya. Korkuyor. Bir şey yapamaz. O yöne var ya, bayağı iyi iş yaptı. Helal olsun adama. Ne yapıyorsun be? Ah. 2'de 2 yapamadım lan. Sen ne yapıyorsun abi? Olay. Heh. Abi gördünüz mü? Nasıl gelişmişim bir günde? Bir de karşımda zümrüt bir şey vardı da. Zümrüt müdür ya? Ben onu anlamıyorum. Yeşil bir şey vardı altta, neyse. Şunu güçlendir. Yok, yöne gel. Yöne gel, koşuyorum, geliyorum. Gel buraya gel.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aha. Nereye gitti? Bir tane öldü. Helal olsun. Şunu da alayım ya hemen.
Ezip geçiyor.
Amına öldüm ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ah!
Kendini aştı.
Aha, gördünüz mü? Hem kuleyi aldım. Hem şeyi yaptım. Aa, ejderi alayım, ejderi. Daha sadece Hydra'mız var ya. Hydra var ya sadece. Bu adamlar hiçbir şey yapamaz.
Seriye bağladı.
11'e 1 tamam. Şu an en iyi benim şu an. Adamlara çok hasar verdim. Şu an bunu alayım. Hop 1. Abi bu vurma. Şu E'yi saklayayım. Ya sen gitsen de olur ki. Allah Allah, tövbe tövbe. Kaçırdım ben ya. Sonra biraz Baron'a saldırırım. Yardım ederlerse tabii ki. Evet, üçlü kuvveti gel. Gel Tufan gel. Tamam.
Bir rakip katledildi.
Şu anda vallahi bayağı öndeyim. Bir 20 kill yapabilir miyim acaba?
Bir sihirdarın bağlantısı
FF vermezlerse yaparım ya.
aman vermiyor.
4'te 4. 3'te 3. Gel abi.
Bir sihirdar tekrar canlandı.
Tamam, bayağı iyi olduk şu an. Kırmızıyı da alayım da. Ölmeye başladım. Bitirelim mi? <laughs> Bu uçan şey var ya, o çok vuruyor. Oo. Helal lan.
Buraya kadar.
Tek bu dönem pervaneleri bir şey kaldı. Adını hatırlamıyorum. 43 vuruyor. Neyse tamam, yapacağız bir şeyler ya. Bitmedik. Ayaktayız. Mesaj geldi arkadaş, pardon. Lux bence geri çekil. Aferin. Aç tarayıcını, gez şöyle yukarılardan. Dur bakayım alalım. 500 kaldı. Acaba bunu mu alsaydım ya? Oha. O zaman uçarız ki. Onu mu alsam acaba? Onu alayım ya. Güzel şeyler gelmiş. Oha. Bu Yasuo da
Artık kendimi tutmayacağım.
nerede oğlum? Tamam, hazır buna gelmişim, bunu aldım. Ne oldu lan az önce? Aa! Kule de vuramıyor ki.
Bir rakibi katlettin.
Aferin. Helal Lux.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İlk defa bu kadar çok kill aldım. Çünkü başta iyiydim.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Ne yapıyorsun abi? Babacan ne yapıyor? Geriye çekileyim de.
Bir rakip katledildi.
Ben katlettim ya. Helal.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bunu da al.
2'de 2.
Bitirmeyek.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Oğlum bitirmeyek, bitirmeyek.
Katliam.
Heh.
Takımından biri katledildi.
Kibir mi almış o?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yok yok, bırak bırak. Çıkamayacak ki. Sence ben mi gideceğim ya? Ananı satayım. Lan bitti bitti ya. Neyse. Tamam. Bir şey diyemedim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir bakayım şu an. İstatistiklere bir bakayım. S artı almışım. Helal olsun bana. Evet, 24.000 hasar vurmuşum. Çok az biliyorum ama yani kaç dakika oldu? Maç kaç dakika sürdü? Bakamıyorum da. Yani az sürdü. En iyisi de benim yani. Helal olsun bana. 13 seviye daha çok az yani. 23 dakikada bu kadar hasar vurmuşum. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursan çok sevinirim. Bay bay, görüşürüz.